Şöyle bir genelleme yapalım. GYO, demir çelik bir arada bir değerlendirme alabilirsem senden. Çimento da tabii aynı grup.
Tamam. Ya şimdi tabii ki faiz indirimlerin olması bu tarafı olumlu etkileyecek. Niye? İnşaat sektörü burada yine ön plana çıkarılacak ki Türkiye gibi inşaata ve ithalata dayalı ekonomisi olan ülkelerde hükümetler önceliklendirirler inşaat alanını.
Hı hı.
Ama burada seçici olmak gerekiyor. Bak tekrar altını çiziyoruz, her sektörde seçici olmak gerekiyor. Faaliyet raporunun okunması gerekiyor. Firma ne yapıyor? Bundan önce ne yaptı?
Ya Emre, araya gireyim.
Nasıl?
O çok önemli faaliyet raporu.
Tabii.
Zevkli de bu arada. Yani temel analize inananlar için bence şey.
Tabii.
Aylık rapor da hazırlayanlar var. İnternet sitesine koyuyor.
Var. Tabii.
Gerçekten onu okusun herkes.
Yani şunu ben şöyle tanımlıyorum. Yani bir pazara gidiyoruz. 2 kilo domates için 5 tezgah dolaşıyoruz. En uygun fiyatlı ve en kalitelisini alabilmek için.
Evet.
Ama bir hisse senedi alıyoruz. Faaliyet raporuna iki satır okumuyoruz. Twitter'dan ya da Telegram'dan, WhatsApp'tan biri bir şey önersin de alalım diyoruz ve bütün, bütün birikimimizi oraya koyuyoruz. Yani bu çok riskli bir şey.
Hı hı.
Bunu yapmamak gerekir.
Doğru.
Dolayısıyla açıp en azından bir, yani ne almak istiyorsan bir 10 dakika ayır. Basit hatlarıyla ne faaliyet yapıyor, işte bilançosunu oradan, işte bir finansallarına bak bakalım neymiş.
Tabii.
Zaten hap halinde o aracı kurumların uygulamalarında bilançolar, işte FK'sı, piyasa değeri tarihi falan bunlar da veriliyor, var yani.
Aynen.
Bunlara da bakmak lazım bence. Bu taraf evet, Türkiye'de faiz indirim döngüsüne giriyorsak ve işte Suriye meselesi de konuşuluyor. Önemli bence. Fakat şöyle risklerimiz olacak. Tarife savaşları, Trump. Bunlar unutulmamalı, asla göz ardı edilmemeli. Türkiye'nin tepesinde aslında birçok sektör için bu geçerli. Bir de Çin meselesi var. İşte Çin gayrimenkul piyasasındaki balon ve oranın sürekli sürdürülmesi için verilen destekler. Burası belirleyici hususlardan biri. Oraya da dikkat etmek lazım. Yani Trump o taraflara işte bir takım tarifeler uygularsa Türkiye buradan avantaj elde edebilir mi?
Evet.
Ama Türkiye de uygulayacak. Bir şekilde Türkiye'nin tepesinde de kırılganlıklarımız var.
Hı.
Bir şey olarak kullanabilir mi? Bir şey taviz almak için kullanabileceği hususlardan biri olabilir. Aslında çok bilinmeyen, önümüze vade koyarak izlememiz gereken ama burada da potansiyelin olduğunu bilmemiz ama yine de çok seçici olarak hisse seçmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Yani ne diyoruz portföy sepetinde? Arkadaş, evet borsa dışı varlıklar ama borsada da sektörel sepet. Yani holding koydun, tamam banka koydun, işte GYO da koyabilirsin, iyisini seç koy, enerji koyabilirsin, otomotiv koyabilirsin gibi.
Hı hı.
Yani perakende koyabilirsin. Yani burada da en azından riskini böyle yönetebilirsin. Bu da bir risk yönetimi. Yani minimum düzeyde en azından sıkıntılar olursa etkilenme süreci oluşabilir. Bilinçli olmak gerekiyor. Çünkü şu unutulmasın. 2025'te maalesef 2024, 2023 gibi belirsizliklerin yüksek olacağı bir yıl olacak. Tüm dünyada.
Bu belirsizlikleri yönetmek çok kritik. Yani burası önemli aslında. Çünkü bir anda her şey iyi gidiyor zannederken bir haberle tam tersine dönebilir. Her şey kötü gidiyor, kötü gidiyor derken bir olumlu haber gelir ki şeyi hatırlayın. Bu faiz indirim döngüsü NAS dönemi başlarken endeks Borsa İstanbul bir yere gidip gidip geri dönüyordu sürekli. Bir pazar gecesi uyuduk, bir kalktık. BBVA dedi ki ben alım yapacağım dedi. Teklif sunuyorum dedi. Tabii ki aslında aylar sonrası için vermişti onu ama mesele o değildi. O haberi kullanıp bankalar tavan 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 bütün endeksi aldı taşıdı ve genele yayılan bir ralli başladı orada. Tabii ki şunu biliyorduk, faiz indirim döngüsüydü. Zaten olacaktı, enflasyon patlayacaktı bilmem ne. Öyle bir süreç vardı ama bir haberle bunu tetiklediler. Yani böyle şeyler olabilir piyasalarda.
Hı hı. İki sektör daha var soracağım da şey geldi aklıma, önce bir kısa ondan bahsedeyim. Şimdi Trump deyince tabii ne yapacağı belli, yani dengesiz bir oldu çok net. Şimdi Çinli bir otomotiv şirketi Türkiye'de yatırım yapacak. Belki de Trump geldiği zaman müsaade etmeyecek buna.
Aynen öyle. Ya diyecek ki
Her şey olabilir. Düşünebiliyor musun yani? Belki Trump dedi ki hayır dedi. Yapamaz. Ben savaşı, ticaret savaşı başladı.
ya
Çin'le Avrupa'yla. Yani bu sene kötü performans gösteren şirketler.
Amerika abi Amerika seni F-35'ten attı. O F-35'ten attı.
Evet.
S-400 aldı, onu kullandırmadı, depolara kaldırdın. Yani şimdi 1 milyar dolar yatırımı mı dokunamayacak?
Aynen aynen.
Sen de oradan para istiyorsun.
Tabii ki.
Dostum Trump dersin. Tamam dersin. Bu sefer de Çin'le ilişkilerin bozulur ama.
Yo, yani bu sene kötü performans gösteren otomotiv şirketleri bambaşka bir yere gidebilir.
Tabii, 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 tabii çok doğru.
Bir haberle tamamen başka yöne döneriz.
Bir haber akışı. Çok net. Çok net. Ha, başka bir grupta otomotivde bir haber bekleniyor aylardır. İşte rekabet kuruluna giriyor, çıkıyor falan filan.
Evet. Aha,
Mesela o olduğunda orada da acayip bir şey olabilir.
aynen. Aynen. Şeye geçelim Emre. Gıda perakende sektörüne. Seviyoruz.
Abi onu hep seviyoruz. <laughs> Neden seviyoruz? Ya maalesef enflasyonist etkiler biliyorsun orada çok kendini gösteriyor. Ve bu tarafta da yani sen bir şekilde telefon almazsın, yenilemezsin, işte bir kafeye gidip kahve içmezsin ama karnını doyurmak zorundasın.
Hı hı. Hı hı.
Marketlere gideceksin, alışverişler yapacaksın. Evet, onların da farklı işte bazıları kötü performans gösterebiliyor, bilançolarına negatif yansıyabiliyor ama enflasyon olayını etiketlerine en kolay yansıtan grup bunlar.
Evet. Hı hı.
Yani burada enflasyonist etkilerinin de devam edeceğini düşünüyorsak sadece hani o da değil. Netice itibariyle nüfus var, tüketim var ve bu taraf büyümeye devam edecek yani. Ha, bilançosunu iyi yönetebilen var.
Şubeleşme tarafı da hızlı hala.
Ben?
Farkındasındır. Şubeleşme devam ediyor.
Tabii. Ha, orada o sıkıntı var bazılarında.
Çok sayıda mağaza açılıyor.
Yani yatırım maliyetleri bilançolara negatif yansıyor falan.
Evet.
O tarafın da göz ardı edilmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi bizim Türkiye'de niye açtık orayı?
Hı hı.
Sanayi için aynı şey geçerli.
Firma bir yatırım açıklıyor. Olur hadi alıyoruz. Arkadaş 5 yıl sonra oluşacak bu onun karlılığı.
Aynen.
Borçlanacak. <laughs> Arada bir süreç var. Bilançolara negatif yansıyacak. Şimdi böyle pazarlanıp tepelere götürülen şirketler oldu geçmişte. Yani tabii ki perakende tarafı için bunu söyleyemeyiz. Orada daha hızlı bir döngü var da.
Tabii.
Ama genel olarak hani yatırım yapılıyor düşüncesi, evet yatırımın sonunda bir ciro, karlılık var olacak. Ama oraya giden süreçte bir borçlanma, işte öz kaynaktan belki yiyecek, bir süreç atlatacak orada, bilançolarına negatif yansıyabilir.
Hı hı.
Bunlar göz ardı ediliyor. Yani değerlendirirken arkadaşlar bu yatırım açıklamalarını, evet önce bir coşku ama sonrasında o coşku hüsrana dönebiliyor.
Hı hı.
Bu da değerlendirilmeli yani.
Yatırım tarafı zaten daha çok geleceğin şirketlerini belirlemek amaçlı bence kullanılmalı.
Evet. Ama manipülatif hisselerde biliyorsun böyle büyük de olsa adı şirketi götürüyor atıyorum 10 liradan 30 liraya.
Yani o, evet, evet.
Hemen bir haber basıyorlar. Diyorlar ki işte şuraya gidecek, bu yatırımı yapacak. 30 liraya gelmiş zaten 3'e katlamış şirket. Yalandan bir 33 liraya çıkıyor. Herkes bayram ediyor. Bir bakıyorsun 20 liraya geliyor. 22, 15 liraya geri geliyor.
Tabii 2022'de böyle bir efsane ikili vardı işte.
Var var evet. İşte onlardan bahsediyorum.
Yani nereye gitti, nereye geldi yani.
<laughs> Onlardan bahsediyorum.
Son şeyle toparlayalım mı? <clears throat> Emre pardon. Telekomünikasyon sektörüyle toparlayalım.
Ya bunların zaten biliyorsun biliyorsun serbest piyasa olduğu için karışamıyorlar bunların fiyatlarına. Bu arkadaşlar da istedikleri gibi fiyatlarını artırabiliyorlar.
Hı hı.
O yüzden karlılık düzeyleri de artmaya devam edecektir. Potansiyel olan bir yer orası.
Hı hı.
Tabii fiyat hareketlerinden bağımsız hareket düşünmemek de gerekiyor. Yani bir yerde potansiyel var diye ederini bulduysa da almamak lazım. Oraları kontrol etmek gerekiyor ama sonuç itibariyle yani bu genel bir açıklama.
Evet.
Telekomünikasyon sektörünün ben potansiyel taşıdığını düşünüyorum.
Birçok aracı kurum model portföyünde var zaten. Bu sene tabii 2024 bu sektörün lehine de oldu. Ya okuduğum kadarıyla maliyetler hep döviz bazlı. Kur yükselmedi, kur yürümedi ama tahsilat tarafı TL. Bu yıl iyi geçti ama bu sektörde şöyle bir sıkıntı var. 3 şirket, ikisi halka açık diyelim GSM tarafında. Nasıl bağlayayım?
Onlar zaten varlık fonunda.
Ya, evet, <laughs> ya oraya da geleceğim. Bir yıllık taahhütnameyle satıyor. Yani düşün, ben şimdi Aralık ayında yeniliyorum. Atıyorum diyor ki bana ayda 500 lira. Ocak'ta enflasyon nereye gidecek bilmiyor. Ha o marjı mutlaka koyuyor da sanki böyle bir riski de efendim?
Bence o marjı koydular abi ya. Bence dolardaki artışı da o marja koydular. Baksana şimdi enflasyonun yüzde kaç? Atıyorum işte yüzde TÜİK'e göre yüzde 47'desin değil mi?
Hı
İşte ENAG'a göre yüzde 86'dasın. Bu arkadaşlar geçen seneki taahhüt 150 liraydı atıyorum.
hı.
Şimdi 550 lira alıyor, 700 lira alıyor, 800 lira alıyor, 200 lira alıyor.
Tabii tabii korkunç.
Yani korkunç şeyler yarattılar.
Her sene hat değiştireceğiz herhalde.
Mesela bu senenin yıl sonu bilançolarının çok iyi çıkması gerekiyor bunların mesela.
Hı hı. Yo şey demek istedim ben. Yani perakende sektörü gibi fiyatları yansıtamıyor ama hemen.
Ha doğru. Bak orada handikap var ama önden yüklemeli sanki.
Pek şey yok ama marjlı gittiği için.
Yani faiz artışları olur ya önden yüklemeli. Bunlar önden yüklemeli yaptılar gibi. Hani yıl sonu bilançosu pozitif olabilir.
Hı hı.
Aslında biraz da demin onu söyledim. Belki ilk iki çeyrekte birçok şirket için sıkıntı gibi görünse de bunların yıl sonu bilançolarından dolayı işte kurumlar falan açıklandıktan sonra görecekler ki yüksek kar var.
Hı hı.
Oraya göre FK'lar düşük kalmış olabilir. Piyasada geçerli. Orada bir fiyatlama yapıp sonra senin dediğin olayı beklenti açısından fiyatlamaya başlayabilir. Belli bir dönemden sonra da tersine hareketler görebilirsin. Yani yine döngüsel değerlendirmek gerekiyor burayı.
Hı hı. Okey. Şeyle demin konuyu açtım ben <laughs> tamamlayayım istersen. Yani üç tane GSM operatörü var Türkiye'de. İki tanesinde Türkiye Varlık Fonu'nun ortaklığı var. Ya hele bir tanesinde Hazine Maliye Bakanlığı %25 ortak. Ama %100'den fazla zam yapılıyor. Yani bir dönem Sayın Şimşek
Tabii. Sayın Bakan da diyor ki yani serbest piyasa karışamayız. Ama marketlere fahiş fiyat üretimi yapılabiliyor.
işte ama yönetilen, yönlendirilen fiyatlar önümüzdeki yılın enflasyonuna göre endekslenecek gibi görüşler de belirtmişti yani. Neyse. Borsa tarafı böyle toparlayalım.
Yani
Emre çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdın.
teşekkür ederim. Güzel bir yayın oldu.
Çok sağ ol.
Bayağı bir geniş kapsamlı değerlendirdik.
Varsa
Sektör bazlı, endeks bazlı, yani küreseli de içine kattık, enflasyonu da konuştuk aslında ve beraberinde faizi de değerlendirdik.
hı hı. Aynen.
Güzel oldu bence.
Hı hı.
İzleyenler de beğenecektir. Söyleyelim şimdiden.
Umarım.
Arkadaşlar Yavuz Boztepe'nin kanalına abone olun. Beğenin, yorum yapın ve her yerde paylaşın. Yani çok faydalı videolar göreceksiniz bundan sonra da.